Vücut ağrıları sinir sisteminin uyaranlara verdiği en bilinen tepki. Ağrının çıkış zamanları ise hastalığın cinsini tespit etmeye yardımcı oluyor.
Migren ağrıları genellikle gün içinde ortaya çıkar. dört ila yetmiş iki saat sürer. Boynumdan koluma doğru yayılan bir ağrı hissediyorum. Sık sık da boynumda tutulma olur, kas ağrısı olur, sertleşme olur. Özellikle de gece yattığım vakit bu oluyor ya da ağır iş yaptığım zaman uyuşmaları daha çok hissediyorum kolumda derse bu bir boyun fıtığı olabilir. Gece uyandığımda parmaklarım uyuşuyor, ellerim uyuşuyor, elimi salladığımda geçiyor diyorsa profesyonel işi el bileğini, elini kullanmak olan kimselerde bu bir karpal tünel sendromu olabilir.
Ağrının başlangıç zamanı kaynağıyla ilgili de bilgi veriyor.
Eğer problem mekanikse ve iskelette bir problem varsa iş hareketle ortaya çıkar. Bu bir sinir ağrısıysa daha çok istirahatte, geceleri uzun süre hareketsizlikte hastayı daha çok rahatsız edebilir.
Ağrı saatleri kronik ağrıları koronavirüs belirtilerinden ayırt etmek için de yol gösteriyor. Uzmanlar her ağrının virüs kaynaklı olmadığı konusunda uyarıyor.
Nörolojiye bağlı, daha doğrusu koronavirüs harici olan kas hastalıkları da zaten hemen hemen bunlar da uzun sürelidir. Fakat daha bölgeseldir. E, zamanla beraber yayılabilir ya da o bölgede lokalize kalabilir. Koronavirüs kas hastalığı, kas rahatsızlığı ise genellikle daha yaygındır ve solunum problemlerine eşlik eder.
Uzmanlar ağrı zamanlarının iyi takip edilmesini tavsiye ediyor.